Adam var.
Ya ananı sikeyim, bir tane çit attım da diğerleri demire değdi amına koyayım ya.
Yapar mısın Ege Oç?
<laughs> Ege Ege Oç.
Ege Oç yine yattı. Ege Oç yine yattı.
<laughs> Ege Oç ikidir bayılıyor amına koyayım. Oğlum hiç grenade'im yokmuş amına koyayım ya.
Ege Oç'um.
Sağlam rushladı.
Vallahi ya benim de yok. Ben de
Gene arada kalan biz olduk.
Kanka Türk müsünüz lan?
Amını sikeyim bu arada.
Türk müsünüz? Türk müsünüz?
Türküz kanka, Türküz.
Kanka Türk'üz, vurma
Ka Oğlum
Türküz Türk.
vurma kanka.
ben Türk'ü vurmam. Gel beni vur. Gel beni vur. Ben özür dilerim. Ben geliyorum yukarıya. Beni
Yapma yapma yapma.
Kanka gel şu piçi vuralım, gel gel.
Beni vur.
Orospu çocukları vurmayın.
Beni vur.
Kanka evde yok kanka bizleri vurmayalım, gel şu piçi vuralım,
Beni vur. Beni vur. Sizin
Vurma
gel gel.
daşlağınız sağ olsun.
vurma.
Bu adamlar Türk Türk.
Vurma.
Ne mutlu Türk'üm diyene lan.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Ben geliyorum beyler. Beyler gelemiyorum bir dakika öldüm amına koyayım dur.
Kanka şu gerçek pezevengi vuralım
Egoç nerede o?
Karşıyı vursana,
ya.
Beyler onları sikmemiz lazım.
karşıyı vur lütfen, karşıyı vur ya.
O çeke nerede o çeke? İkidir bayıyorum amına koyayım.
Şurada bir yerde, evi de mavi evin orada.
Ozan hazır mısın Ozan? <laughs>
Dur dur yapma yapma. Arkamızda ne var?
Lan nerede o? Ananı sikeyim. Beyler kit verin, kit verin beyler.
Öleceğim öleceğim öleceğim. Emir.
Beyler Ege.
Bir bayıldı. Emir.
Bayıldım bayıldım, öleceğim şimdi.
Tut tut. Emir. Emir at.
Adamlar dağda.
Emir.
Kaskım kalmadı lan.
Emir sık.
Kanka vurma.
O tarihe geçecek pislik bir davranıştır.
Falan tabii. Aşağılama.
Böyle orospu çocukluğu olamaz.
Hiç. Orası ya. Bizi vuracaktık ama.
Hakkınızı helal edin beyler. Bizim de loot'a ihtiyacımız var.